Merhaba. Merak edenler için Lightning Strike karakterinin BPL'de bitirdiğim halini size göstermek istiyorum. Dagger'ı bulduk. Güzel bir dagger craftladım şansa. 6-7 tane essence'im vardı. Essence craftladım. Yarışta burada bir tane mana recovery modu vardı. Suffix olarak. Yarış bittikten sonra her şey bittiği için annulledim. Şansa attack speed slotu açıldı. Şimdi onu da craftlayacağız. Yani yarış boyunca bundan biraz daha güçsüzdü. Şimdi biraz daha attack speed'i güzel bir hale geldi. Kesinlikle riske atılmayacak bir seviyedeydi. Ama en azından dagger'ımıza eriştik. Flat damage istiyorduk. İki tane flat tier 2'miz var. Chaos Damage Over Time Poison build olduğumuz için önemli. Poison on hit tier 3 geldi ama yeterli. Neden yeterli? Çünkü bahsettiğimiz önemli auralardan bir tane Divergent Herald of Agony'yi bulduk. Bu build'i ben 4 günde yaptım. Sizinle POB'sini paylaşmıştım. Badger'da ne kadarını yapabildiğimi ve bu karakterin PoB'de ne kadar damage gösterdiğini ve map'te nasıl gözüktüğünü göstermek istedim. Blizzard Crown'u çok geç bulduk. 20 saat trade'de varmış. Trade'e bakmak aklıma gelmedi. Bu kadar değerli bir itemin craftçılarda olacağını düşünmüştüm. Blizzard Crown'da Mana Reserve Efficiency'yi craftlayamadık. O yüzden dördüncü aura olan şeyi Determination açamadığımdan Queen of the Forest POBC ile devam ettim. Yoksa buraya Brass Dome kullanacaktım. Onu da bulmuştum halbuki. Ama dediğim gibi kafalığı craftlayamadığımız için onu yetiştiremedik. Kolyeyi bulduk. Graceful Assault craftladım. O yüzden yüzükten kurtuldum. İki tane damage yüzüğü. Damage artı resist life craftlanmış yüzük de. Mana sıkıntımız yok dediğim gibi. Reserve Efficiency bulup dördüncü %50'lik aurayı, daha doğrusu üçüncü %50'lik aura ile beraber dördüncü auramızı açmadığımız için mana sorunumuz da olmadı. Eldiven craft takımın craft liderinden istediğim bir şey vardı. Dedim ki sadece life ve strike additional target vur. Sağ olsun kendisi yanında attack speed vurdu. Ama iki tane çok kötü suffix vardı. Daha fazla bir şey yapmak istemedi. Ben korktu açıkçası. Ben çok fazla korkmadım. Annul attık. Bir tane suffix'i annul atmadım pardon. Suffix to prefix beast attım. Hybrid life'ı vurdum. Tier 1 life strike şey tier 2 life strike additional ve attack speed artı 2 tane çöp suffix vardı. Suffixlerden birini silip tier 2 hybrid life bulurduk. Ondan sonra da prefix cannot be changed basıp Azing 4 attım. Onunla da strength ve int bulduk. Bu strength ve int normalde çok önemli değil ama benim Brass Dome'a geçmem için yüzüklerden bir tanesinde ve eldivende STR'ye ihtiyacım olacaktı. Şu an gördüğünüz gibi %58. Şu anda Brass Dome'a geçmediğim için yüzüğü değiştirmedim. Normalde üstünde STR olan bir yüzükte Brass Dome'a geçilebiliyor.
Queen of the Forest kullanacağınız zaman çok önemli değil. 150 STR. Shield Charge'ı düşürürseniz PoB'de olduğu gibi 110-120 STR yeterli oluyor. Eldiveni bu şekilde craftladık. Sonra Focus'ta Attack Speed craftladık. Oyunun oynanışı açısından Attack Speed önemli. Damage açısından çok bir sıkıntımız yok ama gördüğünüz gibi karakterin hızı vur, hareket et, vur, hareket et üstüne ve aynı zamanda Plague Barrier ile clear yapacağız. Birazdan map'te göreceksiniz ama Focus'taki Attack Speed farkı oynanışı çok kolaylaştırıyor. Damage'dan çok. Aynı şekilde Faster Attack da o yüzden support olarak takılı. Bunun yerine daha çok damage veren bir support takabilirsiniz. Ama oynanışı zorlaştırıyor. Benim daha fazla damage'e ihtiyacım olduğunu düşünmedim. Stygian Vise bulamadık güzel. Neden? STR'yi cap'lemek istedim. Shield Charge'ı maksimum level'da tutmak için. Daha hızlı mobilitem olsun. Onun dışında kolyeyi bulduk. Atziri Step, mükemmel bir Atziri Step getirdiler bana. Sağ olsun Atziri Farmer'lar. Tier 1 yani Suppress Cap Life'da 74 1 off. Bunun sayesinde Crafted Suppress şansla cap'leyebildim Spell Suppression'ımı. Gördüğünüz gibi tam 100. Eğer bu biraz daha düşük olsaydı ya da başka yerden Suppression sıkıntı çekseydim PoB'de kullandığım gibi 30 suppress'li bir kalkan gerekebilirdi. Bu kalkanda Evasion ve Energy Shield biraz düşük PoB2'den farklı olarak. O da toplam canımızı azaltıyor. Çok önemli mi? Değil. Bütün yani Fear'da kadar gideceğiniz zaman da zaten 4 günlük itemlerle oynamazsanız diğer bütün fight'ları da çok rahat yapabiliyorum. Awakener'ı çok kestim. Hatta kendi Added Lightning'imi kendim düşürdüm. İlk kestiğim Awakener'dan düştü. Vaal Lightning Strike 20 level kullanıyoruz. Quality'si yok çünkü kendi quality bastığım bütün Lightning Strike'lar fail oldu. İki tanesi 21'e geçti ama şey yapamadık. Vaal 20-20 olmadı. Vaal Lightning Strike single target de önemli. Başka açmayı unuttuğum bir aram. Aura olarak Herald of Agony, Grace, Purity of Element, ana büyük auralarımız Banner, Defiance Banner, Precision, birazcık Accuracy'yi doldurmak için. Şu anda manam olduğu için manadan açıyorum. Determination geldiği zaman Aragons'ta candan açacağız. Bir de Explode'lar için Despair. Bu build'in şu anda en büyük eksiği eldiven çok iyi olduğu için Corruption atamadım. İki tane eldivene double Corruption attım. Temp Chain gelmedi. Temp Chain Curse'ü olsa defansif olarak çok daha kuvvetli olacağız. Ve chain'ler daha da ileri taşımış olacak. Onu ben 4 güne sığdıramadım. Aklınızda bulunsun. 70 Life, Strike Additional ve Temp Chain Curse bir eldiven yeterli olacaktır. Kolyeye Catalyst basmadım. Yeterli yok diye. Yüzüklere bastık ama ekstra damage için. Yüzükleri neyle craftladık? Bir tanesini Lightning Damage Essence ile craftladım. Diğerini Crafter sağ olsun kendisi yaptı. Chaos Damage Essence ile craftladı. Neden Chaos Damage'ı öncelikli olarak tercih ediyorum? Bunu Lightning ile craftlamamın sebebi Chaos Essence'in bitmesiydi. Chaos Damage hem benim single target'ımı hem de Explode'umun damage'ını arttırıyor. Çünkü Occultist'ten gelen Explode'lar Chaos Damage yapıyor. Ama biz Poison'ı Lightning Damage'la atıyoruz. Ya hatta karışık. Blizzard Crown'dan Cold Damage, Elemental Damage, hatta her damage'la atıyoruz. Dagger sağ olsun. Buraya Lightning'i o yüzden craftladım. Chaos Damage tercihiniz olsun. Normalde elinizde varsa Essence. Şimdi bir tane de hızlıca map'i döneyim. Nasıl bir şey olduğunu görmek için. Ne? Watchstone level. Watchstone'ları çıkardığım için Conqueror gelmeyecek diyor. Gelmesin. Çok da önemli değil. Hatta Sextant'ta basalım. Basamıyoruz ki Watchstone'lar. Lightning Strike ile ilgili PoB'yi de göstereceğim. Damage'ı da, yani damage temelli PoB'yi göstereceğim. Göründüğünden çok daha fazla vurduğunu söylüyorlar. Kimi durumda öyle hissettiriyor, kimisinde hissettirmiyor. Değişik bir build. Gördüğünüz gibi Lightning Strike'la Plague Barrier'ı doldurduktan sonra zaten standart.
They are coming.
Ama ben Corrupted, sol click'e Molten Shell olması lazım. Diyorum karakter niye duruyor? Sol click'te Molten Shell kullanıyorum. Molten Shell'in şu an bizim için bir önemi yok. Dediğim gibi ben Brass Tome'a geçmek istiyordum. Brass Tome'a geçtiğinde en azından bir 2K falan can veriyor Molten Shell. Şu anda zayıf. 300 can veriyor. Sadece soketlerimi ayarlarken onu önceden ayarladığım için duruyor. Brass Tome'a geçene kadar Steel Skin kullanabilirsiniz. Yaklaşık 200 ile 210 arası şeye scale'layabiliyorum Vault'ta Scourge'e map'leri.
Yani ve sıkıntı çıkmadan Deathless çok rahat yapabiliyorsunuz. Support'ta da oynadım. Bu arada onu da söyleyeyim. BPL'de takımın ihtiyacı olduğunda yanıma Aura supportları da verdiler. Bu build'in en büyük avantajlarından bir tanesi diğer Poison build'lerinin aksine Elemental Damage auralarıyla scale olabildiği için aura supportlarla da çalışıyor, Curse supportlarla da çalışıyor. Gerçi Curse supportla bütün build'ler çalışıyor, normal Poison'larda. Ama aura support'la çalışması büyük artı. Ki onları yanıma aldığımda hiç canım bile kıpırdamıyor. Çünkü Determination ve Grace, onların Grace özellikle çok büyük fark yaratıyor. O zaman da yaklaşık Molten Shell 6-7K'ya çıkıyor. Restom'u giymediğim için, giymiş olsam Determination'la beraber 10K'ya çıkacak. Mapping de bu şekilde. Bir iki kere vuruyorum. Aklıma geldikçe Plague Barrier'ı açıyorum. Koşuyorum. Herhangi bir Poison build'inden çok bir farkı yok. Neden Lightning Strike? Single target'ta ben Frostblade oynamak istedim geçen lig. Ama Frostblade'in single target damage'ını ikiye katlamak gerektiğinde Hidrosfer lazım oluyor. Hidrosfer'in kullanışını beğenmedim. Lightning Strike'ın kendi Vaal'ı var. Bu single target damage'ı arttırıyor. Bir de Lightning Strike'ın diğer Molten Strike'la Frostblade'den farkı yere vurduğun zaman direkt projectile'a çıkıyor. Enteresan bir durum. Neden Frostblade'de direkt çıkmıyor? Bilmiyorum. Böyle bir avantajı var. Bu sayede fazlasıyla hani single target damage'ını arttırmış oluyor. Birden fazla kez vuruyor gibi söyleniyor. İki kere. Bana kalırsa üç kere vurduğu bile olabilir. Onun sebebi de eldivenden gelen Strike Additional. Neden bahsettiğimi pozisyon olursa göstermeye çalışacağım. Şimdi yere bir kere vurunca bir lightning düşüyor. Bir lightning de adamın kafasına düşüyor belli bir açıdayken. Ve bu iki lightning yerde bir alan açıyor. O iki alan birbiriyle stackleniyor gibi. Gördüğünüz üzere. Vaal Lightning Strike'da kullanabiliyorsunuz. Ben kullanmama rağmen Tier 16 boss'u ne kadar hızlı kestiğimi gördünüz. Çoğu Poison build ile ki Plague Barrier'sız kestim. Single target'ta kapışabilecek bir durumda. Üstümde portal yok. Bu ligden taşınacağımız için. PoB'ye gelince bu build'in bozmayacağım. Elimden geldiğince lig bitene kadar. Kendiniz bu build'e direkt bakmak için Mr. Kirpi'ye girip buradan BPL'i seçip 95 level Occultist'e girdiğinizde build'e ulaşabiliyorsunuz. Lightning Strike. Yapmanız gereken şu. Sirus'u alıp Wither 15, Poison 5, Bir de skill'e gelip ben hani hesap yaparken temp chain'i kapatıyorum. Neden temp chain'i kapatıyorum? Çünkü bunu elle atmam gerekiyor ve çoğu zaman kullanmıyorum. Yani yüze şey eldivene geldiği zaman şöyle göstereyim. Bunu kapattığınızda 1.7 eldivende istediğiniz o corruption aldığınızda özellikle de 48'ini vurursanız daha da fazla damage oluyor. 2.2 milyon. Hiçbir potsuz. Herhangi bir şey yok. Dediğim gibi Vaal Blight'ı ben az önceki boss'ta kullanmadım. 2 milyon DPS gösteriyor. Totem burada aktif değil. PoB'de aktif olan. Bahsettiğim gibi ben çok fazla totem kullanmıyorum ama PoB'de ya da siz melee oynayan biriyseniz totemi kullanırsanız ekstra damage alabilirsiniz. Totemi de gösterelim. Ancestral Protector. Özellikle de Phantasmal olanı inanılmaz bir damage ekliyor. Yaklaşık %25 more damage ekliyor. Warchief bir damage vermiyor. Bunu neden vermiyor? Warchief more melee damage veriyor. Melee damage bizim için önemli değil. Poison build olduğumuzdan. Onu karıştırmayın. Bağlı olsa da Ancestral Protector özellikle de Phantasmal versiyonu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir kafalık enchant'ım yok. Kafalıkta Focus Craft'ı onu da göstereyim. Eğer PoB'deki kafalığı craftladığınızda şöyle yapalım. Focus'u. Bunun en büyük avantajı bosslarda damage yapabildiğiniz sürelerde. Şimdi Poison'ı stacklemek için belli bir sayıda vurmanız lazım ki daha fazla damage yapabilsin. Bu boşlukları Maven'da yakalayabiliyorsunuz mesela. Işınlandıktan sonra bir süre boş atak yapıyor. O sırada stacklerken totemi koyup Focus'a bastığınızda damage'ın ne kadar değiştiğini görebilirsiniz. 2,5 milyondan kafalığa bu craftladığım Focus'la Focus'a bastığımda 4.7 milyona 4.686'ya çıkıyor damage'ı. Yani neredeyse ikiye katlıyor. Ben kafalığı craftlayamadım. Dediğim gibi ligin çok sonuna geldi kafalık. Ama bu it istediğim gibi çalıştı. Her şeyi yapabildim. İlk başta Poisonous Concoction oynarken 10-way fight'larımı carry'liyorlardı. Sonradan Vaal Lightning Strike'a geçtikten sonra ben insanların Awakener 8'ini carry'liyordum. 10-way fight'larını carry'liyordum. O kadar büyük bir single target farkı var arada.
Yani 500K ile başladık. Lightning Strike'a yayın tekrarından bakabilirsiniz. 500K ile başladık. O zaman da Sirus'u kesebildim. Şimdi 2 milyon çok daha rahat kesebiliyorum tabii ki. İncelemek istiyorsanız da burada. Önümüzde 3 saat 4 saat içinde Delve başlayacak. Delve'de de Occultist oynayacağım. Blade Vortex Occultist oynayacağım. Cold versiyonla başlayacağım. Damage'a aldanmayın. Skill tek link sadece test amaçlı. 15 level. PoB'yi test etmek amaçlı kıyas yaptım. Assassin olsun, Raider olsun. BV Cold versiyon oynamaya karar verdikten sonra test yaptım. Şöyle bir şeyle karşılaştım PoB'de test yaparken. Assassin versiyonu benim yaptığım pasif tree'lerde 40K damage'a sahipti. Raider versiyonu 30K damage'a sahipti. Occultist versiyonu 250K damage'a sahipti. Occultist versiyonu nereden aklıma geldi? Koç videosunda paylaşmış. Cold BV'yi burada gördüm Occultist'ten oynandığını. Hani Occultist oynamayı ben genelde Poison oynarım. Ki bu build'in en büyük güvencelerinden bir tanesi. Çok benziyorlar pasif tree'leri. Beceremezsem Cold versiyonunu bırakıp direkt bildiğim Poison'a dönebilirim. Ama bu lig Herald of Ice patlamaları istiyorum Delve'de. Profane Bloom'u bilerek almadım. Bu build'de oynayacağım. Bu build'in de aynı şekilde Mr. Kirpi lig başlayınca burada Delve Ligi gelecek. Oradan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.